Efendim Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafımda Orhun Kayalp var, sağ tarafımda Tunca Arslan var.
Merhabalar.
Bugün hikayesini unutamadığımız, hareket yapma, hikayesini <laughs> unutamadığımız oyunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki de bu hani gelmiş geçmiş en iyi hikayeli oyunlar değil, klasiktir.
Yok, kesinlikle değil, evet.
Ee, kesinlikle değil. Hiçbiri iyi hikayeli değilmiş.
<chuckles> Lanet olsun yani.
<laughs> O oyunları Allah cezasını vermesin.
Hayır hayır, yani onların içine, içine koyabileceğimiz oyunlar ama bizim tercihlerimiz yani.
Aynen.
Böyle bir liste vermiyoruz burada.
Ee, anılarımızın yoğun olduğu, unutamadığımız hikayeli oyunlardan bahsedeceğiz. Hikayeli oyunlar da <laughs> gerçekten çok güzel bir terim oldu.
Konulu oyunlardan. E...
Senle başlayalım Orhun.
E, ya ben burada aslında bu videoya girmeden önce çok böyle düşündüm. İçimde ikilemde kaldım hangisinden bahsetsem diye. E, ismini alıp geçeceğim iki tane oyun var. Çok sevdiğim için. Diablo serisi ve Deus Ex serisi. Her ikisi de e, evrenleriyle insanları içine çeken ve hikayesini çok güzel anlatan oyunlar. Onlara bakabilirsiniz ama esas burada bahsetmek istediğim e, daha yakın zamanda olan oyun Assassin's Creed iki üçlemesi.
Oo.
Yani Assassin's Creed iki, e, Assassin's e, Assassin's Creed serisinin bence zirvesi nok- zirvesiydi bu.
Aa, güzel seçtin. Kanka çok güzel seçtin. <laughs>
Yani Ezio'nun hikayesi özetle. Assassin's Creed iki, Brotherhood ve Revelations. Ee, bunlar içerisinde yani hikayesini unutamamamın sebebi biraz şu oldu. Çok başarılı tasarlanmış hikayenin anlatımı. Şundan ötürü bebekliğinden, da zaten Ezio bebekken hani işte bir tuşa basıyorsunuz hop eli kalkıyor falan filan. Oradan itibaren bütün trajedileriyle, gençlik hatalarıyla, çapkınlıklarıyla, sonradan olgunlaşmasıyla e, tecrübe ettiğimiz ve aynı zamanda kişisel olarak ben e, şey Rönesans, İtalyan Rönesans dönemi, şehir devletleri dönemi aslına bakarsanız o entrikalar vesaire çok sevdiğim için e, o atmosfere kendimi e, yani birdenbire çekilmiş buldum.
Evet.
Yani ışınlanmış gibiydim. Yani bir, bir ara gerçekten hani öyle bir saplantım vardı. Kendimi Ezio zannediyordum. E, neyse ki <laughs> ne <chuckles> e, neyse ki neyse
<laughs> Bir dakika. Bu bir dakika, bu, bu ciddi bir konu. <laughs>
Bu psikoloji
ki
Ya videonun
alanına giriyor.
<chuckles> Neyse ki e, evden çok çıktığım bir dönem değildi.
konusundan öne, öne çıkar yani.
Kimseye böyle arkadaşlar Hidden Blade'i saplamak şeyini hissetmedim. E, işin şakası bir yana gerçekten de e, özdeşleştim ve hani Ezio'yla yaşadığı hikayeyi e, şeyde başlayıp, efendime söyleyeyim Firenze'de başlayıp İstanbul'da, İstanbul'dan sonra da Masyaf'ta aslında e, şeyin Altair, Altair İbn İbn Alahad, İbn Alahad'ın e, bir hikayesinin başladığı yerde bitmesi ile
<laughs> Vay be, yaşattın bize vallahi.
e, yani
Vallahi adam yaşattı yani. Harbiden seviyormuş lan, inandım. Şu an unutama, unutup, unutamadığına inandım gerçekten.
<chuckles> toparlayabildim mi çok emin değilim. Çünkü daha da anlatmak istiyorum ama daha fazla girmeyeceğim.
<laughs> Anlatma.
Budur arkadaşlar.
Assassin's Creed özel videosu olmasın bu.
Evet. <chuckles>
Ee, o zaman ben devam edeyim, sonra Tuncay'a doğru pas atalım yani. Benim için de çok fazla oyun var aslında ama çok bahsettiklerimizden bir daha bahsetmek istemiyorum. Last of Us mesela çok bahsettiğimiz bir oyun, artık bir daha bahsetmeyeyim burada. Yani unutamadığım oyunlardan bir tanesi. Ee, BioShock çok bahsetmedik ama anlatırsak sabaha kadar <laughs> o işin içinden çıkamayız diye düşünüyorum. Benim o yüzden anlatacağım oyun şu anda daha önce de bahsettiğimiz, bundan da bahsetmeyelim. Yani Shadow of the Colossus aslında.
Şöyle söyleyeyim. Çok iyi bir oyun. Hikayesi de aslında bir yok gibi bir hikayesi var.
Yani minimalistik aslında tasarımıyla
Ya yok dediğim, evet.
Aynen öyle.
beraber hikayesi de.
Yani hikayeyi size böyle vermeyen, hikayenin ne olduğunu size anlatmakla uğraşmayan, sanki siz üçüncü şahıs olarak ne oluyor lan burada diye izliyorsunuz aslında. Yani hani anlatmıyorsa. Dark Souls'larda da biraz öyledir ya.
Aynen öyle.
Ama bu ustalık aslında.
Ustalık tabii canım yani.
Tabii ki.
Bazısı der ki salağa bak ne anlatmış lan der mesela. Hani ama iyi yaptığın zaman bunu gerçekten e, oyuncuda öyle bir duygu uyandırıyorsun ki ulan burada ne oluyor? Hakikaten bazı oyunlar vardır, kapattıktan sonra araştırırsınız ya. Ne olmuş, sonundaki gönderme nedir, bu nedir?
Evet, evet.
Bunu yaptırmak kolay değildir bir oyun için yani.
Ya mesela Inside the Limbo da bence o kafada.
Bence de.
Aynen öyle.
Yani net bir şey, sanki alışkın olduğunuz tarzda bir hikaye anlatmıyor ama bir hikaye var orada, bir dünya var ve bunu harika bir şekilde anlatıyor.
Oyunlarımdan bir tanesi de Inside'dı bu arada.
Öyle mi?
Evet, onu da anacaktım. Yani Inside keza hemen arada onu da sıkıştıralım. Bence aynı örneklerden bir tanesi. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorsunuz ama e, bitirdikten sonra deli gibi internette bakıp böyle
Evet.
Kesin gel seni düşünmeye itiyor yani net bir şey yok.
yorumlamalara baktınız, bitiyor.
Bu şahane bir şey.
Bence de şahane bir şey. O yüzden Shadow of the Colossus diyorum, Inside diyorum, Last of Us diyorum. <laughs> Sayıyorum burada, atıyorum. Çok fazla var ya. Ama Tuncay'a geçelim.
Tamam, ben de Grim Fandango diyeyim.
Aa, bu da güzelmiş lan, doğru.
Grim Fandango, evet.
Yani neden? Çünkü <chuckles>
Biz tam bir İngiliz seyircisi gibi olduk böyle. Oo, aa. <laughs>
yani çok orijinal ve yaratıcı, yani benzeri olmayanlardan biri. Yani karakterleri ayrı, anlattığı dünya ayrı. Hani absürt, böyle küçükken izlediğim, keyifle izlediğim çizgi filmleri sanki bir yandan izleyip bir yandan oynuyormuşum havası vardı yani.
Evet.
Bütün Lucas, LucasArts oyunlarında var aslında.
Bir de çok zor bir oyundur Grim Fandango.
Ya tabii canım, bir puzzle'da falan takılıp kaldı mı bayağı hani tuhaf çözülmüş şeyler olabiliyor.
Çok.
Hani her oyuncu için de aslında uygun değil yani. Adventure türü zaten şu an eski tarz adventure'lar yok.
Evet.
Ölü bir tür aslında ama e, türe ilgisi olmayan biri olsanız da yani e, absürt içerikli, mizah içerikli hikayeleri seviyorsanız bakmanız gereken oyunlardan biri.
Dikkat çeker kesinlikle.
Grim Fandango demişken ben de şunu da eklemek istiyorum yani onunla alakalı. Aslında, eee, benim kalbimi kıran bir durumdur bu az evvel bahsettiğin, hani demeye çalıştığım biraz şuydu.
Ya bak oğlum gene ağla, ağlatmayalım birbirimizi.
Yok yok yok.
Bak yeter artık ya.
Hayır. Eee, ya şey vardı, zaman bizim zamanımızda, yani bizim gençliğimizde, çocukluğumuzda bu oyunlar vardı ve biz bu oyunları keşfetmek zorundaydık. Çünkü, eee, internet çok gelişmiş değildi
Evet.
Evet, evet.
Ne gelişmiş yoktu.
vesaireydi falan.
<laughs>
Yoktu aynen, değil mi? Doğru yani. Eee, öyle istediğimiz zaman oyun değiştiremiyorduk. Bir oyun aldıysak onu ya demoysa bile saatlerce, defalarca oynamak durumundaydık ve Grim Fandango gibi oyunlar birazcık, eee, bu yaklaşımla keşfedilen oyunlardı.
Çözeceksin.
Şimdiki, eee, genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, eee
Şimdi ipucu sistemi var.
<laughs>
<chuckles>
Evet, yani aynen öyle ve hani şey, dolayısıyla yani birazcık türün kendisinin çok da, eee, büyük bir kitleye hitap etmemesiyle alakalı olarak, eee, çocuklar bunları görmüyorlar ama hâlbuki yani hem, eee, ya biraz Susam Sokağı gibidir bu oyunlar.
Takılınca basıyorsun çıkıyor tık diye.
Hem yetişkine hitap eder hem de çocuğa hitap eder.
Evet, evet. Ya içindeki çocuğu kaybetmemiş insanlara
Aynen, yani bu o ya şimdi yetişen oyuncular bunları çok fazla böyle hani şey yapar, böyle omzunun üzerinden bakıp Aynen.
ya bu ne çocuk oyunu falan bile diyebilir ki çocuk oyunuyla alakası yok.
Yok. Eee, böyle olması biraz kalbimi kıran bir şey.
Ya e, tabii bu üzücü bir şey ama günümüzün şartları çok hızlanmaya başladığı için her şey
Yani daha
Tabii, tabii.
yani.
önce Kinder Sürpriz örneği vermiştim. Böyle
Aynen öyle.
Evet.
yumurtadan bile oyuncak hazır çıkıyor yani.
Evet.
Aynen.
Ya bunun nedenini başka bir türde konuşuruz. Hatta bunun için bir sohbet yapalım.
Aynen.
O, oyuncu anlayışı ve oyuncu yapısının değişimi üzerine.
Evet evet kesinlikle lazım.
Ama şimdilik ben de hazır Grim Fandango'ya girmişken çok benzer bir örnek vereceğim. Monkey Island üç diyeceğim.
Ee, benim de arkadaşım vasıtasıyla oynadım.
Oldu olur.
Arkadaşımın hastası oldu özellikle. Ve ondan bakarak oynadım ve sonra kendi başıma oynamaya çalıştım. İngilizceyi geliştiren oyun diyebilirim benim
Tabii canım.
O zaman hemen İngilizce demişken ben sana soru sormak istiyorum.
zamanım için yani. Ama İngilizce sorma.
<chuckles>
Ama İngilizce.
Ee, mister and missus Brown.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
<laughs> Oha, adam söyledi lan.
<chuckles>
İkinci kısmını bilmiyorum ama.
<laughs> Onu ben de bilmiyorum.
<laughs>
Özellikle şey bölümünde böyle sözlük artık parçalanacaktı yani. Bir atışma bölümü var. E, iki tane korsan birbiriyle kapışıyor ve bu kapışmada da şey silahlardan ziyade sözler, diyaloglar var yani.
Evet.
Adam size bir replik atıyor. Onun üzerine siz de e, cevap vermeniz gerekiyor ama kafiyeli cevaplar veriyorsunuz. Ulan İngilizcenin daha iyisini bilmiyorken bir de kafiyeli cevap seçip vermek efsane zorluktu bizim için o zamanlar. Ama grafikleri, konuşmaları, esprileri, o naifliği o kadar keyifli bir hikayeydi ki hakikaten şu an oyunlar çok sert ya. Hani böyle sert olmakla övünüyoruz yani. Oyunlar
Evet.
Ya satan şeyler var.
bazen artık çok sert. Yani hani sert olmakla, brutal olmakla övünüyoruz ya ama bence hani bir oyunu sattıran şey işte çok vahşiliği, brutallığı, tabii ki de o tarz meselesidir ama bu tarz oyunları biraz eksikliğini hissediyoruz sanki ya şu dönemde.
Aslında asıl olgun olan oyunlar bunlar. Yani insanlarda şöyle bir algı var. Hani şiddet varsa şey sert kan, seks varsa bu olgun bir oyun.
Aynen.
Çocuk oyunu değil. Ama öbür tarafta daha böyle çizgi film tarzında grafikleri varsa o çocuk oyunu gibi gibi bir anlayış var ki hiç alakası yok.
Gene biz bizim içimizde oyuncu anlayışı ve oyun yapımcılarının anlayışı, biz bunu <laughs> bir konuşacağız bunu.
Evet. Bir, bir sinir var, bir şey var.
Ama tam bu söylediğimizden hareketle de aslında bu yüzden de işte Valiant Hearts, e, Grow Up vesaire gibi oyunlar hayvan gibi de satıyor.
Evet.
Çünkü ona iht-, ihtiyacımız var çünkü.
Satıyor. Zaten triple A pazarında değil eskisi gibi, triple A dediğim büyük bütçeli oyunlarda değil, daha çok bu tarz yapımları, içimizi ısıtan böyle daha tatlı yapımları biraz daha bağımsızlarda, biraz daha düşük bütçeli oyunlarda görmeye başladık yani.
Aynen öyle.
Bu da ayrı bir e, hoşluk, en azından kaybolmamış diyebiliriz bu türler için. Komple kaybolmamışlar. E, sana geçmeden önce ben bir iki tane daha sayayım mı diyeceğim, baktım. Max
Bendeydik zaten ya. Sanki Grim Fandango'dan sonra başka biri konuştu mu?
Aynen.
Monkey Island üç dedim ben
Ha
Ha pardon, doğru mu?
işte.
oradan sana geçti tekrar.
Uuu,
Tam
Bana geçti.
evet.
Orhun'a geçiyoruz.
Ama Orhun attı.
Benim bu kadar, evet.
Hepsini
Ha o,
Yani is-, ismini
söyledi.
pardon tamam.
sa- saydım saymak istediklerimi.
Daha önce konuştuğu için hakkını
<chuckles>
<laughs>
kaybetti. <laughs> Var mı sende? Söyle.
Ee, aslında girmeyelim dedin ama kısaca girelim. BioShock diyecektim.
Ha süper, gir abi.
Yani
Ben girmeyelim dedim.
Would you kindly diye.
yani hem seri olarak baktığında da her oyunun ayrı bir tadı var.
Evet.
Hem de e, yani şu önemli, bir evren yaratmak zor bir iş.
Evet.
İyi bir şekilde yaratmak ve derin bir şekilde yaratmak. Yani hem bir evreni hikaye bazında yaratıyor, hem tasarım olarak kendine has bir havası var. E, oynanış içerisinde de mekaniklerle beraber hepsini birleştirdiğinde hani paket halinde güzel bir oyun. Yani oyun hikayesi demek hani kağıt üzerinde bir hikaye güzel olabilir ama bunu oyunun içerisinde işlemek ayrı bir
Evet.
Hmm.
ayrı bir sanat.
Onun marifet ister.
Ya bunu bence en iyi yapan oyunlardan biri.
Ve e, yakın zamanda hani e, yapımcısının ayrılmasıyla, kendilerinin ayrılmasıyla falan da büyük ihtimalle bir daha görmeyeceğimiz veya görsek bile farklı bir kalite anlayışı içerisinde görebileceğimiz oyunlardan bir tanesi.
Yani.
Umarım çıkmaz yenisi. Yani başka bir şey yapsınlar artık. Yani aynı markayı kullanmanın bir esprisi yok bence. E, çok sağlam bir oyundur BioShock. O zaman ben devam edeyim. Max Payne'den bahsetmeyeceğim ama Max Payne'de hikayesinin çok süper bir hikayesi yok ama Hikaye anlatımının çok kuvvetli olması e, Max Payne'in böyle hani hakikaten hikayesini benim hafızama kazıdı yani. O bir de o başlangıç bölümü o kadar güçlü ki o bebeği,
Evet.
Evet, evet.
karısı hani direkt mıhlıyor sizi yani olduğu yere.
Ya o film noir havasını bile çok net, eee, yansıtabiliyor olması.
Evet. Yansıtabiliyor.
Ya bu konuştuğumuz aslında oyunların hepsi hani iyi bir hikaye hikayeyle birlikte iyi bir hikaye anlatımı var yani.
Sunum. Evet.
Anlatım aslında burada.
Aynen öyle.
Bence hikaye anlatımı hikayenin kendisinden daha önemli benim için.
Kesinlikle.
Yani
Ee, ben hani denge olarak yüzde altmış hikaye anlatımının daha önemli olduğunu düşünebilirim. Belki yüzde yetmiş yani.
atıyorum sen şimdi Max Payne'den etkilenmişsin ama o etkilendiğin sahnedeki atmosferi yaratan o müzik olmasa, işte
Evet.
Aynen öyle.
O kamera açısı olmasa.
girişi, nereden ne gelecek, odanın renk tonu, ışığı bilmem nesi hepsinin o hikayeye etkisi var.
Yani evet, hikâyeniz klişe olabilir zaten, hani, belli başlı şeyler vardır. Dramatik yapı içerisinde konuşulabilecek belli başlı temalar vardır. Eee, ya intikam hikâyesi aslında Max Payne hikâyesi de.
Evet, evet.
Çok basit aslında, hani, eee, sonunu tahmin edebileceğiniz bir şey. Sonuçta intikamını alacak falan diyorsunuz ama onu bir anlatıyor ki.
Ya aslında oyun dünyasındaki oyunların büyük çoğunluğu klişe dediğimiz hikayeler ama bunları işleyiş tarzıyla ön plana çıkıyor çoğu oyun.
Klişe.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ki bu sinemada da böyle ya. Bunu zaten e, sinema T V okuyanlar da bilir.
Her yerde böyle.
Genelde şey derler yani yedi miydi on yedi on yedi tane hikaye e, pilotu vardır.
yedi.
Yani farklı anlayışlar var.
Evet.
on yedi diyen var, yirmi var.
Ha, evet.
İşte belli sayıda bir hikayemiz vardır. Yani bütün bugüne kadar anlatılan ne kadar hikaye varsa hepsi bunlardan beslenir. Sadece yani öykü değil de öyküleme, öyküleme değişir.
Evet.
Aynen öyle.
Orijinalliği yaratan da budur.
Vay be, ne güzel konuştunuz ya. O zaman ben bir tane
Deyip gidiyorum. <laughs>
<chuckles>
<laughs> bıraktı ve gitti. <laughs> Mikrofonu bıraktı.
Mikrofon duruyor.
<laughs> Var mı sende?
Yok.
O zaman ben iki üç tane daha oyun var. Ulan çok hiç unutamamışım bir sürü oyun var yani. Aslında iki üç tane var dedim, bitti.
Aslında var da yok yani.
E, Mafia bir benim söyleyeceğim.
Ha, buna katılırım.
E, katıl yani Mafia bir şu açıdan benim için çok önemli.
Ben de katılıyorum.
Zaten bunu hep anlatıyorum ama hani hakikaten oyunlarda hikayenin çok önemli bir şey olduğunu öğreten oyunlardan bir tanesiydi Mafia yani. Hani güçlendirdi o duyguyu bende. Gerçekten mafya hikayelerinin hiç ilgisi olmayan benim gibi insanın hiç sevmem ben böyle mafya temasını hiç sevmezdim en azından o zamanlar için.
Evet.
Ee, o kadar güzel bir dramatik yapıyla anlatıyorlar ki işte hani röportajla başlayan, bir daha doğrusu polise ihbarla başlayan, polise kendini işte itiraf etmekle başlayan bir hikaye döngüsünden adamın hikayesini görüyorsunuz ve ben o zaman ilk defa galiba bir oyunda zaman çizelgeli bir şey gördüm. Yani gelecekten geçmişe doğru şu an çok yapıyorlar.
Evet.
Şu an hatta o kadar gereksiz yapıyorlar ki bunu sinir oluyoruz da konuşacağız, unutturmayın bana.
Evet, evet, alakasız. <chuckles>
Mafya'nın da yeri benim için bu yüzden ayrıdır. E, Tommy'nin hikayesini görmek, o hikayenin görev tasarımlarıyla beraber yavaş yavaş işlenmesi. Yani bir anda elinize böyle beş on tane silah verip pata pata diye sıktığınız
Evet evet.
Aynen öyle.
bir oyun değildir Mafya yani.
Yani karakter gelişimi, değişimi yani ilk başta başladığımız karakterin sondaki haliyle dağlar kadar fark var.
Taksici olarak başlayıp. Tabii canım. Ya eline silah altıncı chapter'da falan veriyor oyun, yirmi chapter yani. Hani o eline silahı bile çok geç veriyor oyun sana.
Yani yanlış zamanda yanlış yerde olup başına neler geldi.
Evet. Neler geldi aynen öyle.
Ve hani mafya deyip geçmeyelim, hani arkadaşlık olur, ihanet olur, her türlü hayatın içinden temaya değinen bir yapım.
Evet evet. Yani e, aile koruması, işte eş ilişkisi, adamın yani kız arkadaşından evlenme yoluna gittiği kadar ailesini koruma dürtüsüyle yaptığı işlere kadar ya bir sürü mafyanın hakikaten her noktasına değinebilen e, oyunlar arasında bence klasiklerden bir tanesidir Mafya.
Tabii tabii. Ya zaten mafya temasını işleyen ve başarılı olan her şey bu dediğimiz format. Yani Godfather'a da baktığında olay sadece bir mafya değil, bir ailenin hikayesi,
Evet.
Aynen öyle.
bir sürü şey var içerisinde.
Ya yukarıdaki çok başarılı, bambaşka.
Sopranos var televizyonda, bambaşka bir olay.
Yani hepsinin derinliği olan işler. Sadece mafya değil olay.
Evet. Yani yüzeysel şeyler mesela Mafya'da yüzeysel gösterdikleri şeyler. Mafya üç ben çok yüzeysel gösteriyordu Mafya'yı. Çok tepeden bakıyordu Mafya'ya yani.
Biraz.
Hani en tepedeki adamın mafyayı indirme işiydi. Biz en tepedeki adamların o janjanlı hikayesi de değil, altta olan şeyleri daha çok merak ettiğimiz için geçilemiyor maalesef.
Ya yine orijinali geçilemiyor.
Bir oyun daha söyleyip ondan sonra kapatalım diyorum. Bakıyorum başka var mı eksik kaldım? Yok. Bu oyunda aslında iyi bir oyun değil. E, ama hikayesi gerçekten aptala çeviren bir oyun oldu benim ve hiç beklemiyordum. Spec Ops The Line. Oynadınız mı?
Ha evet.
Spe- oynayamadım yani hani ama listemde.
Ya şöyle bir şey ya.
Çok duydum metini.
Ee, çok acayip bir şey bu yani. Oyun gerçekten vasatın biraz üstü bir aksiyon oyunu aslında.
Evet.
Yani.
Yani değeri bilinmeyen oyunlardan biri aslında. Çok fazla insanın bilmediği.
Evet. Ama bence yapımcıyı ben takdir ediyorum burada. Yapımcı bununla ilgili hiçbir şekilde hiçbir şey söylemedi.
Evet.
Yani fragmanlarını seyreden adam çölde, ki o zaman çok eleştirilmişti hatta. İlk fragmanı böyle çölde kaymalar falan oluyordu.
Hı.
Sonra çıkan oyunda alakası olmayan bir şey gördük yani. Ama yapımcı hiçbir zaman şey demedi. Yani bu oyunun hikayesi aslında biraz farklıdır arkadaşlar. Twistler vardır falan.
Ya bir risk aslında yani. Her yapımcının yapacağı iş değil.
Risk aldı. Kesinlikle değil yani ve çok takdir ettim ben hani yapımcıyı oynadıktan sonra oyunu. Çünkü bu devirde gerçekten seni şaşırtan bir yapımla karşılaşmak zor. Çünkü artık almadan önce oyunun hani A'sından Z'sine kadar ister istemez biliyorsun neyle karşılaşacağını.
Biliyorsun.
Hani bunu yapan e, çok az oyun var. Bir iki tane de var ama belki başka video söyleriz diye örnek vermeyeyim.
Ya ve bunu saklamaya çalışırken mesela ben ilk Spec Ops'u gördüğüm zaman birisinin anlatması gerekti bana ki hani oynamaya karar vereyim diye. Ben ilk gördüğümde ya klasik işte saçma sapan bir aksiyon oyunu gibi gelmişti. Öyle olmadığını sonradan öğrendim.
Evet.
Siz de o yüzden bakın.
Bir de bu biraz aslında kulaktan kulağa çok fazla konuşulan bir oyun. Eminim ki Spec Ops'la ilgili katılan çok fazla insan vardır bize ama hepsi böyle oyun çıktığı zaman değil de arkadaşın ya bak bir oyna bu oyunu e, demesi şeklinde şey yapmıştır.
Evet. Aynen öyle. Ya
Spoiler vermeyeyim, oynamayan çok fazla insan olabilir. Hala açıp oynanabilecek derecede bir bence yeterli grafikleri ve teknik altyapısı var oyunun yani.
tabii tabii kesinlikle kesinlikle. Çok eski değil oyun zaten.
Eski zaten çıktığı zaman da çok iyi değildi.
Yani P S üç şey zamanı.
Ha o da var.
<laughs> Yani o yüzden hikayesini görmek açısından e, kötü bir oyun değil tabii ki de yani.
<chuckles>
Sizi bir şekilde oynattıracak bir yapısı var kendisinin. E, muhakkak oynayın. Hikayesi oldukça ilginç, etkileyici bana sorarsanız.
Evet.
Yani özellikle asker psikolojisini hani size savaş psikolojisini.
Evet, ya savaşa farklı bir açıdan baktırıyor. Genelde bütün savaş oyunları tüketim odaklı yani farklı şeylere dikkat etmemizi sağlayan bir oyun bu.
Evet. Evet.
Ve şey yani açıkçası şunu da eklemek lazım.
Çok doğru.
Yapımcısının şu duruşu bile aslında alıp denemek için bence bir sebeptir. Hani adam e, bu yapısını kullanarak çok fena bir biçimde tanıtım yapı yani acayip tanıtım yapabilirdi ama yani birazcık oyuncunun tecrübesini bozmamak adına sanki kendini yani durdurmuş, frenlemiş gibi bir hissiyat da var.
Yapabilirdi. Evet. Be-
Yani o- oyuncular
Bunu Call
bence doğru.
için oyun yapanlardan.
of Duty yapmaz mesela.
Evet. Hakikaten oyuncular şunu yapan. Ulan e, buradan da yapımcıya söylüyoruz.
Aynen öyle.
I B A N numaramızı göndereceğiz. Bak komisyon isteriz.
<chuckles>
E, <laughs> multiplayer kodunu kullananlar arasından işte yüz kişiden biz de komisyonumuzu alalım. İyi sattırdık
Evet.
Tabii canım.
yani. İyi sattırdık. Bu videoyu beş yüz bin kişi seyreder şimdi.
Tamam oyun güzel, kalite tamam da para da kazanmak lazım yani.
<laughs> Lazım lazım yani. O zaman arkadaşlar şimdi bizden bu kadar. Siz de hikayesini unutamadığınız, ulan bu oyunun ne hikayesi vardı arkadaş ben bunu unutamadım dediğiniz oyunları yorum olarak bizlerle paylaşın. Eğlenelim, gülelim. Bu arada video fikirlerinizi de bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sizden gelen fikirleri kesinlikle değerlendiriyoruz. Listemizde var. Bir sürü video daha çekeceğiz. Sizlerin de katkılarıyla. Teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz.